Merhaba Sevan.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün bir poşet sihiri yapacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi bir elimde bir poşet var.
Bir- Evet. Ne olmuş o poşete?
Şimdi elimi buradan geçireceğim.
Tamam, ne olmuş? E tamam, ne olmuş?
Kapatacağım.
Ben de yaparım.
Fokus, fokus.
Aa, ama işte bunu yapamam. Bir bakayım ya poşet sahteyse bakalım. Bakalım. Normal bir poşet. Ben de deneyeyim. Elimi sen ne yaptın? Böyle tutup elini buradan mı geçirdin?
Evet.
Tamam, ben de böyle yaptım. Ben de yaparım. Hokus pokus mu diyorduk?
Evet.
Hokus pokus.
Olmuyor.
Ben yapamıyorum.
Ama işte Sevan yapıyor.
İşte
Hilesini söyleyeyim mi?
Söylemiyoruz.
onu söylemeyelim.
Hilesini yorumlarda evet, sorsunlar, Sevan cevaplasın.
Arkadaşlar yorumlara yazsın.
Bir daha yapabilir mi bu gösteriyi babası Sevan?
Tamam.
Tabii ki bir daha yapabilir.
Tamam.
Al o zaman. Tamam, bir daha yaptın.
Tamam. Buradan geçirelim.
Evet.
Fokus, fokus.
Aa.
Aa, görüşürüz.
Yırtıldı mı bakayım?
Gör
O şeyden dolayı değil. Bu torbada minik bir şey vardı ama o orayı kullanmadık.
Ha, ondan dolayı. Ama buralarda bir şey yok.
Yok, burada bir şey yok.
Evet, teşekkür ederiz Sevan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Like atalım mı?
Atın.
Like atmayı unutmayın. Ve, ve eğer daha sonra evet abone olmayı da unutmayın eğer abone değilseniz.
Abone mi olsunlar?
Görüşürüz.
Neredeyiz biz şu anda? Herkese nereden selam veriyoruz?
Isık sitesi.
Kumburgaz.
Ben yani Isık sitesi burasının adı ama Kumburgaz'dayız.
Kumburgaz. Evet. Evet, görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
İyi yazlar.
Görüşürüz. İyi yazlar.